Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynamaya devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde. Evet. Yatak savaşları oynayacağız yani. Bakalım bu sefer kaç takımın yatağını kırabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar izlemeyenler varsa yatak savaşlarının birinci bölümünden izleyin yani. Harika bir oyun. Doğduk, burası mı bizim alanımız? Yatak nerede? Burada doğduk abi. Yatak nerede? Yatağımız nerede? Pardon. Pardon, yatak nerede? Ha, burada tamam. Burada durmamız lazım. Arkadaşlar şuradaki demirleri toplayalım öncelikle. Demirlerle bayağı işimiz var. Çünkü bayağı işimiz var. Yani öyle. Bu oyunda öyle. Ben gerçek hayatta çok bir şey yapmazsınız demirleri ama ben bunlarla bayağı bir şey yapıyorum. Ne var o sandığın içinde? Ne buldunuz? Bir şey yok. Siz bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Al sen o demirleri bana. Bana lazım ya. Abicim. Demir kılıç yapalım. Scotty. Demir kılıç. Çok mu ya? Aa, en fazla 30 tane lazım bu demirlerden. Hatta 40 tane, dur ateş topu yaparız. Aynen ateş topu alırız. Yatağı çok, çok koruma yönünde değilim ben. Çok kolay ölmem zaten. Minecraft gibi olmadığı için. Ateş topu mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın. Ben başka yerlerden ateş topu bulurum şimdi. Bak şu ateş topunu yapmamız lazım aslında. Duvar yapabiliriz. Evet. Woohoo. Şimdi bloklardan yün alacağım. Ay ya. Bak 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 bak. Yatağı korumakla uğraşmayacağım. Zaten geliyor bir tane. Görüyorum. Ya kim vuruyor? Kimin vurduğunu gördüm. Adam vuruyor. Milyonda bir vurursun zaten. Aa bakalım bu yönümüz. Şöyle. Ölmeyi zorlaştırmak için arkadaşlar bir şey yapacağım.
Koyuyorum. Abicim bak. Ya iki taraftan nasıl gelmeyi becerdiniz? Saldırı! Saldırı düzenliyorlar. Saldırı düzenliyorlar. <laughs> Abi saldırı düzenliyorlar diyoruz. Yatağı koruyun bari, bir şey yapın. Koruyun. Ya ne güncellemesi ya Allah'ım. Güncelleme güncelleme. Arkadaşlar bizim tablet birkaç ara böyle deliyor. Güncelleme diye. Abi çok akıllıca bir fikir aslında bak. Ki zıplamaya gerek kalmaz. Böyle böyle gideceğiz. Bak buradan çok güzel yollar yaptılar bize. Çok sağ olsunlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft oynuyoruz diyebilirim ama biliyorsunuz hiçbir şey Minecraft'a benzemiyor burada. Öl! Öl Scotty! Öl Scotty! Tipi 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 tipi. Öl sana. Mağazadan. Ya. Aa! Öleceğiz. Zaten ölmemiz lazım. Çabuk. Bir tane ateş topu al ve onu büyük atışlarda kullan. Sadece bu kadar yangın çıkarıyor. Ama yine de lazım. Şuradan alacağız. Abi hadi yanımıza iki tane götürelim ya. Yandık biz yoksa. İki tane götürelim. En azından yanımıza. Yol bu arada altınlar da işe yarıyor yani. Şimdi böyle basit bir şey patlatmak için kullanmayacağım ben. Biraz zor şey. Bak, kesin şurada yatakları ama. Yapma! Adamın yanına gidelim çünkü her an bir şey saldıracak. Yatağımızı yok ettiler mi? Allah! Ya bir yatağımız gitmiş. Şimdi ben onlara göstereceğim yatak gitmesi nasıl bir şeymiş diye. Ah! Düşüyordum var ya abi, düşsen. Düşsen var ya. Bir daha yaşayamazsın, hem yatağın da yok. Abo. Düşme. Düşmeyeceksin ha. Düşmeyeceksin ha. Tamam. Buranın da yatağı yok. O yüzden güvenlice bir şeyler alabiliriz.
Hı? 5 tane ateş alev topumuz oldu yani, ateş topu işte, ne bileyim. Orada orada orada. Döndü döndü. Dön döndü döndü. Koş koş koş. Dön dön dön. Oo, olsana. Arkadaşlar, gördünüz mü nasıl patlattık adamların alanını? Böyle patlatırız işte. Yatak var mı işte? Yok zaten ya. Aa! Sen vurmazsın. Değil mi? Çok geldiniz bana ya. Oley demirler. Abi 6 tane oldu ya bizim alev topumuz. Dur ya, buradan geri dönemiyorduk, pardon. Bir dakika, yeni oyun başlattı. Yeni oyun başladı, bir dakika. Başlayacak, başladı. Hadi be, çok bekliyoruz. Oyun başlıyor arkadaşlar. Niye bu kadar zor başlıyor? Ya kıramıyoruz oyun koyduğu için. Biz kıramayız. Biz kıramayız. Aa, oyunun bakını buldum. Ana. Şöyle. Kırarsın gidiyor. Gelmiyor bir daha. Abi çok güzel olmuş. Görünmüyor. Ay bak, geçemiyorsun oradan. Kafa karıştırıcı taktik. Dın, dıt, dın. Abi ne zaman oyundan başlayacak ya? 16. Abicim oyun başlasın artık ya. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz oyuna. Ya gene mi aynı şey ya? Ben kendimi aşağı atıyorum ya.
Yatamıyorum. Heh, tamam geldim. Oo, buzdayız biz. Buz çağındayız. Evrenin buzlu çağı da var dostum. Bunlar atacak, merak etmeyin. Alacağım. Çekilirseniz. Demir kılıç yapmam lazım öncelikle. Ben arttıracağım başka yerlerde. Siz hiç merak etmeyin. Siz artık korursunuz yatağı. Ben hemen gitmek istiyorum. Silahlar. Demir kılıç blok almam lazım. Bloklardan yün. 4 tane var, 4 tane var, 4 tane. Bayağı veriyor 4 tane de. Ya. Ay Allah'ım. 16 tane yün veriyor zaten 4 tane de. Oğlum. Düş istersen ya. Kırayım da düş yani. Al düş, al düş. Allah'ım hareket etmiyor ya. Ya abi arkamızda gökkuşağı var. Gökkuşağının yanında da domuz var. Bakar mısınız? Domuz kafası. Minecraft. Kendi yünün üstünden gidelim abi. Minecraft abi harika bir oyun ya. Döşeye döşeye gidiyoruz abi. Dur dur dur. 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 Abicim bir biz kullanalım bak. Kaldı elimizde 16 olarak. Woman D, woman D. Ben ilk sallayacağım kişiyi buldum. Whooping, whooping. Öldü. Bak. Buradan çıkıyor. Buradan bir şey çıkıyor yani. Buradan demir topluyoruz. Oradan demir topluyoruz. Yani daha ne yapabiliriz ya? Her yerden demir çıkıyor zaten. Yeşil takımlar. Dıngıdın, dıngıdın. Ya, ya, ya. Aa. Yok artık. Bir daha. Dım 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 dım. Kule yaptıracağım.
Koruma. Basım yok ya. Yok. Dur dur dur. İki tane alacağım. Bayağı fazla oldu. Oradan. Yap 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 yap. Şimdi gidebiliriz. Siz görürsünüz kime saldırdığınızı birazdan. Ha, Bed Wars. Bed Wars Show, Bed Wars Show. Tuni, tuni, tuni. Al sana, al sana, al sana. Al sana. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun yani? Nereye kaçıyorsun? Öleceksin. Öleceksin. Kimin vurduğunu az çok anlayabiliyoruz. Ya. Abi ya. Yeşiller çok şey yani. Ateş topu alıp gelmeliyim. Ateş topu almam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Buradan alınmıyor. Ateş topu rezil ediyorlar beni. Aman ne var ya. Güzelce gideriz işte. Rezil ediyorsunuz. Olmuyor. Göreceksiniz rezil nasıl bir şeymiş. Ben göstereceğim size. Az kaldı yani rezil nasıl bir şeymiş. Zaten ikinci bir adam var takımda. Uğraşmıyor hiç yani. Üç tane adamız. Hiç uğraşmıyor yani. Sen oldu ha. Ha. Ya. Al sana. Abi ya. Rezil oluyoruz ya. Bak bak. Şimdi göreceksiniz ya. Kolay kolay ölemiyoruz dedim. Göreceksiniz, göreceksiniz gününüzü. Artık yeter. Artık sizin bunun ölümün sırası değil. Zırhın sırası lütfen. Sizin şimdi kim olduğumu anlayın. Ondan sonra savaşın. Ondan sonra ünlü.
Şu maviyle yeşili bir öldürmek istiyorum artık. Özellikle yeşili Yatağımızı mı yok mu ettiniz? Ben ne yapacağınızı biliyorum. Sorun değil. Artık gelme, gelme. Gelme. Dedik size ya. Gelmeyin arkadaşım. Bak. Gelme diye diyeyim sen gelmeyin. Lütfen yani. Lütfen, lütfen. Lütfen yani gelmeyin. Ha, üste çıkalım ya. Ah, hiçbir işe yaramadı. Size göstereceğim gelmek nasıl bir şeymiş. Gelmeyin lütfen ya. Çok renkli cam. Çok renkli cam diyor mu? Neresi renkli? Çok renkli cam diyor. <laughs> Çok renkli cam hiç işe yaramaz. Tahta. Güzel. İşe yarar. Ateş topu al abi. Ateş topu al. Ateş topu yap. Ateş topu. Kırmızılara saldırmak için arkadaşlar ateş topu lazım. Çünkü kırmızılar bayağı güçlü. Bana bir ateş topu verir misiniz? Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bunlar onların işine yarayacaktır. Sculptor'lar. Bunlar onların çok işine yarayacak. En azından gördüklerinin ne kadar. Ne yapıyorsun? Al sana, al sana. Öl artık sen. Aha.
Yeşil varsa yandık. Oh, al sana. Bir alem. Öleceğim öleceğim. Ya. Abi ya. Lobiye geri dönelim. Ya. Bir daha oynayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir daha oynayacağım. Eğer bunu da kaybedersem hemen Build Battle'a geçeceğim. Build Battle oynayacağız yani. Yün mü? Allah'ım ya. Obi, what the no? Abi şehirdeyiz biz. Anam düşer. Abi şehirdeyiz galiba lan. Arkadaşlar şehirde miyiz? Anne şehirde. Allah Allah ya. Düşmeyelim şimdi. Anca bir demir kılıç yaparız, ondan sonra işe bakarız. Ya zaten her yerden demir topluyoruz, o yüzden her yerden bir şeyler toplaya toplaya gelişeceğiz. Ne yapıyorsun? No, sünger de. Nasıl sünger o? Bizim de yönümüz var. Dostum. Ya abicim süngerle yapmayın şu işleri. Tehlikeli işler bunlar. Sen de onu anca kırıyorsun. Sen şuraya bunu koyamadık. Deliyor musun? Ya deliriyor musun? Deliriyor musun? Şimdi çekilir misiniz önümden? Ölme yellow ve W harfi geçiyor. W W ya.
Seni aşağı düşürmez miyim şimdi ya? Düşersin böyle aşağı. Allah'ım ya Rabbim ya. Deli midir nedir başımıza? Duruyor duruyor duruyor. Duranlar böyle aşağıya düşer yani. Vuramıyorum. O zaman aşağıya düş. Ay yanlışlıkla koydum. Abicim. Tamam. Aa abi direkt çıktın sen. Çok güçlüydün ya. Ya çok güç. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı ben de biliyorsunuz ben Bed Wars'ı aldığım için arkadaşlar artık arkadaşlar şeye geçtim. Build Battle'a geçtim. İşte Minecraft oynuyoruz. Görüyoruz bakalım. Giriyorum. Güzel. Evet arkadaşlar. Build Battle oynayacağız. Biliyorsunuz aslında Bed Wars oynuyorduk ama Bed Wars'ta sürekli yandığımız için Build Battle'a geçtim. Ya Bed Wars'ta yeşil takımlar arkadaşlar nasıl beceriyorsa sürekli elmas kılıç alıyor. Ondan sonra yanıyoruz. Direkt hemen elmas kılıç alıyor. Hemen alıyor. 2 dakikada alıyor. O kadar kolay değil. Biz alamıyoruz. Yeşil takımlar alıyor. Hadi artık ya. Bir şey seçilsin de. Bir sürü şeylerden var bak. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ne yapacağız? Ne? Greasy mi? Ne yapacağız? Guess. Ne? Giysi yapacağız arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar ben giysi nasıl yapılır çok iyi biliyorum. Bunu seçmek istiyorum. Grey var mı?
Yok mu gray ya? Aşağı, aşağı olmaz. Renk gidiyorum. Gray. Şimdi giysi yapacağım ben size güzel. Şöyle yerden 3 blok uzunluğunda olsun abi. Ya. Yerden 3 blok uzun. Tepede olacak, havada olacak yani. Hı? Dur bak. Şöyle merdiven yapacaksın. Sonra. Bak mesela o giysinin kolu oldu şimdi. Bayağı yakın. Biraz kalpe benziyor ama. Ben çık abi oyundan. Oynayla. Ya reklam ya. Ay, ay reklamına. Biz giysi tam iyi yapamayız da. Biz giysi yapamayız arkadaşlar. Yani sıkıntı giysi. O zaman dur. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar o zaman. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çünkü bayağı uzun oldu video. Hoşça kalın. Bay bay.